Ömer bin Hattab'ın radıyallahu anh halifeliği zamanında iki tane genç bir adamı kolundan tutarak Ömer bin Hattab'a getirmişler. Demişler ki, ey Ömer, bu adam bizim babamızı öldürdü. Biz dava açıyoruz, kısas istiyoruz ve bu adamın öldürülmesini istiyoruz. Hemen mahkeme kuruyorlar ve mahkemede adamın idam edilmesine karar veriliyor. Adama senin son bir isteğin var mı diye soruyorlar. Adam, ne olur bana izin verin. Üç günlük yoldan geldim. Hanım ve çocuklarımla helalleşeyim, ondan sonra tekrar buraya gelirim diyor. Ömer bin Hattab diyor ki, idam edileceksin ve sen üç günlük yola gitmek istiyorsun. Biz sana nasıl inanalım? Adam, Allah subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de söz verenler vermiş oldukları sözlerden mesuldürler. Ahirette bu sözlerinden dolayı hesaba çekileceklerdir deyince Ömer bin Hattab diyor ki, o zaman senin kendine bir kefil bulman lazım ki sen olmazsan biz onu idam edebilelim. Adam kalabalığa karşı seslenerek, aranızda bana kefil olacak kimse yok mu? Bana kefil olacak kimse yok mu? Diyor. Kimseden ses çıkmıyor. Zaten kim idam edilecek birinin yerine kefil olmak ister ki? Birden en arka saftan biri elini kaldırıyor. Ben kefil olurum diyor. Bakıyorlar ki kefil olmak isteyen kişi Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh. Ömer bin Hattab diyor ki, ey Ebu Zer, sen neye kefil olduğunu biliyor musun? Biliyorum ey Ömer, bu adam gitsin ailesiyle helalleşsin. Ve, ve adam gidiyor. Oradaki herkes hayretler içerisinde birbiriyle konuşuyor ve bu adam nasıl buna kefil olur diyorlar. Üç gün boyunca bütün sokaklarda, bütün mekanlarda bu konuşuluyor. Ebu Zer falan adama nasıl kefil oldu diye. Ama bir bakıyorlar ki üçüncü günün akşam namazında şehre atlı bir adam geliyor ve Ömer radıyallahu anh'ın yanına giriyor. Ömer radıyallahu anh gelen adamın idam edilecek olan kişi olduğunu görünce, be adam niye kaçıp gitmedin? İdam edileceksin. Adam cevaben diyor ki, Müslümanlar söz veriyorlar, sonra verdikleri sözü tutmuyorlar demesinler diye geldim ey Ömer.
Bunu duyan kısas sahipleri gelip diyorlar ki, ey Ömer, biz kısas yapmaktan vazgeçtik. Öyle bir şey istemiyoruz. Niçin istemiyorsunuz diyen Ömer bin Hattab'a kısas sahipleri dediler ki, ey Ömer, Müslümanların arasında merhamet yok oldu demesinler diye istemiyoruz. Ömer bin Hattab bu sefer Ebu Zer'e dönüyor. Ey Ebu Zer, sen hiç bilmediğin, tanımadığın ve görmediğin bir adama nasıl kefil olursun? Ebu Zer diyor ki, Müslümanların arasında güven, itimat yok oldu, bitti gitti demesinler diye kefil oldum. Evet, ne olur, ne olur aramızdaki bu güveni, bu itimadı kaybetmeyelim. Tevhid üzere birliğimizi, dirliğimizi daima muhafaza edelim, daima koruyalım.